Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kolik kanalından ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber DLS 2025'in, pardon 2026'nın, 2025 mi 2026 mı bu? 2025 daha 2006 çıkmadı bunun herhalde. Tusunami Spor kariyerinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu seriye gerçekten çok büyük ilgi geldi. Ben de bu ilgiyi karşılıksız bırakmamak için serinin devamını çekiyorum. Laf fazla uzatmadan şöyle maçımıza gidelim. Sizlerden bol bol like bekliyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. <laughs> Beni mutlu etmiş olursunuz.
Exciting match. Both teams looking to walk away.
Bu seriyi elimden geldiğince daha fazla atmaya çalışacağım. Hem PES Galatasaray kariyeri hem DLS kariyerini sıklıkla atmaya çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Hepsi teker teker gelecek diye dedikten sonra maçımıza başladık. Haydi haydi çocuklar haydi. Alex'e doğru nefis bir pas. Nasıl bir pas o?
What an opportunity!
Alex. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir de bulduk golü. Dakika 4.
To see that goal again.
Tsunami Spor 1-0 öne geçiyor rakibi karşısından. Nefis bir gol. Muazzam bir gol. Beleşçilik. <laughs> 10 numara bir beleşçilikle 1-0 öne geçiyor Tsunami Spor.
That's good link-up play.
Uzun bir top. Kalecimiz alır onu Iñaki Peña. Iñaki Peña verdi pasını.
Passed well.
Alex. Alex'ten Adam Buksa.
Good distribution.
Adam Buksa. Adam Buksa nefis bir hareket yaptı. Adam Buksa.
Oh, that's great determination.
Veremedi. David. David. Onana. Trabzonspor kalecisi Onana. Alexander Arnold. Baskımız sürüyor Ndidi.
Finds his teammate.
Adam Buksa. Onana'nın üstüne bir kez daha.
That's good link-up play.
Bir kez daha Onana'nın üstüne.
Oh, he did really well there.
Aman dikkat. Aman dikkat. Kalecimiz alır onu Iñaki Peña. Iñaki Peña. Dostluk işareti gönderdi. Biz de gönderelim şöyle.
Finds his teammate.
Bak bak bak. Bizi orada oyaladı.
He's read that one absolutely perfectly.
Gol atacak ha? Taktiğin bu mu? Al senin kafana. Al senin kafana şu iki. Şu iki. Nefis gol. Adam Buksan.
Here's a replay of that great goal.
Tekrar tekrar izleyelim golü. Bak bak kızıyor bir de. Neyin kızıyor? Neyine? Bak bak bak. 32 metreden. 67 kilometre hızla. Adam Buksan. Biraz daha fazla vursak out'a gidecek top. Fark 2'ye çıktı. Hadi çık da bizi uğraştırma ya. Bizi uğraştırma, çık.
That's great determination.
Maçtan mı koptun? Ne oldun? Buksa.
Ndidi. Fark geliyor fark. Sevcik. Adam Buksa. Adam Buksa. Onana. Onana da kaldı top. Uzun bir degaj Onana'dan her top bizde kalıyor.
He steps up to steal the ball.
Her top bizde kalıyor. Onana maçtan çıktı bu büyük ihtimalle.
Good defending there.
Buksa. Buksa. Alex. Alex. Ve gol. Ya çıktıysa maçtan çıktı. Hadi da. Seninle mi uğraşacağız? Allah Allah. Bak bir de maç oynamadı ya. Lan çık işte ya.
Oh, well intercepted.
Çık işte. He? Şöyle ilk maçımızı 3-0 kazanmasını bildik. Çok güzel. Çok güzel kazandık. Reklam izleyip gelelim. Reklamımızı izledik. Geldik sorunlu reklamımızı. Hadi bakalım bir öbür maçımıza da geçelim. Bir mağlubiyet, bir galibiyetimiz var. Ligde kalmayı garantiledik. Yükselmek için bu maçı da almamız lazım. Bir üst lige çıkabilmek için. Çıkacağız.
These two teams are going head to head.
Elimizden geleni yapacağız. Modo'ya karşı oynuyoruz. Rakibin kadrosu berbat. Rakibin kadrosu berbat. Ya bizim kadromuz da akşam bir kadro değil ama adamın kadrosuna göre güçlü bir kadromuz var.
And the match kicks off.
Yağmur mu yağıyor, kar mı yağıyor, ne yağdığı bellisiz, kar yağıyor.
Well.
Karlı havaları severiz biz. Verdik pasımızı David. İçeriye offside. Offside bayrağı havada. Bu maçı da alırsak bir üst ligdeyiz. Tsunami Spor olarak almaktan başka şansımız yok. Girdik araya.
Well read.
Sağ, şah lan, sah mısın, şah mısın, ne atsan versene pasını. Salaman, salaman, salaman.
That's nicely played.
Aman dikkat Alexander, Alexander al o topu.
Oh, he did really well there. Simply no messing about there.
Vurdurmayın Şevşenko'ya.
Clean finish.
Ray Mayak, adını sanını duymadığımız adam müthiş bir gol attı bize. Yapacak bir şey yok. Ndidi.
Win the ball back. Oh, well intercepted.
Dokunamadı Ndidi. Öyle verdik pasımızı.
That's good link-up play.
Alex, Alex, Alex gidiyor. Alex, Sevcik, Adam Buksa.
Well.
Adam Buksa sırlamadı. Tekrardan Adam Buksa.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tanç. Rakibimizin. Hadi bakalım hadi. Şöyle kaydık. Puh, alamadık. Pena çık Pena. Lan Pena.
To win the ball back.
Puh senin gibi Pena'ya. Koş. Yetişemedik oradan.
Hadi oğlum hadi. Allah Allah. 10 saat seni bekleyeceğiz.
He did well to win the ball back.
Buksa veremedi pasını. Iñaki Peña'da top. Iñaki Peña bak yine.
He's read that one absolutely perfectly.
Şahtık şahbaz olacağız Peña senin ha bak.
Oh, well intercepted.
Deyim ben sana. Aman dikkat. Aman dikkat. Bu adam nasıl bomboş. Kay lan kay. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Keeper to see that one go wide.
Out. Boş kaleye atamadı adam. Maçın kırılma anı belki de. Maçın kırılma anı. Haydi oğlum haydi.
That's good link-up play. He did well to win the ball back.
Şöyle Alex. Alex. Alex'e çok düşüyor. Bu maçlarda.
Oh, he did really well there.
Alex. Adam Buksa'ya nefis pas. Adam.
Good distribution.
Adam gidiyor. Adam Buksa. Adam Buksa.
Is this the moment?
Adam Buksa ceza sahasında. Sonra vursana. Lan gelişine vursana. Dangalak mısın?
Well to win the ball back. Good defending there.
İnternet koptu lan. Alex, Alex koş Alex, Alex senin o top Alex. Alex çekti.
Passed well.
David, David içeriye. Geçmedi, ilk yarıda bitti dedi maçın hakemi. Orada niye bekletiyorsun ya? Direkt vursana ya. İkinci 45 başladı, hadi bakalım.
Finds his teammate.
Biz bitti demeden bitmez hadi. Aman dikkat, aman dikkat.
What an opportunity!
Moder, Moder. Corner, Iñaki Peña. Nefis bir kurtarış yapıyor Iñaki Peña. Takım adına takımı ayakta tutmaya çalışıyor. Haydi oğlum ya, hadi ya. Aman aman dikkat.
The shot has gone wide.
Out. Girmez diyemiyorum çünkü adını sanını bilmediğimiz adamdan çok şık bir gol yiyerek şu anda bu durumdayız.
Passed well.
Sorro.
He's read that one absolutely perfectly.
Anderson. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Good defending there.
David en azından bir beraberlik şuradan. Alex. Tek pas yapmayı düşündük. Geçmedi tek pas. Iñaki Peña oyna uzun.
Well to win the ball back. He did well to win the ball back.
Oyna uzun top. Adam buksa indirecek de kime indirecek? Adam yok. Adam yok ki.
That's good link-up play.
Şöyle oyuncularımız değişsin. Taze kanlar girsin.
He's read that one absolutely perfectly.
Haydi oğlum, bu maçın hakkı bu değil. Bu maçın hakkı bu değil.
Good distribution.
Adam Buksa. Alex, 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 Alex gidiyor. Alex, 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 Alex Peña, Alex Peña, Alex, Alex, Alex.
Is this the moment? To see that goal again.
1-1.
1-1. Bu maçın hakkı bu değil dedik. Bu maçın hakkı beraberlik dedik. Şöyle oyuncumuz da değişsin.
Finds his teammate.
Bir taze kan daha girsin oyuna. Kronik.
Good defending there.
Haydi oğlum. Alex. Adam buksa. Buksa. Çıkmadan at golünü. Hoca yuh. Biçtiler adamı ya. Adam biçtiler orada ya. Şöyle kullanacağız. Verdik pasımızı.
That's good link-up play.
Kimse gelmiyor ki. Ndidi.
Passed well.
Ndidi içeriye.
What an opportunity!
El Bilal. Offside. Offside. Gol olsa bile offside. Aha. Aha.
Steps up to steal the ball. Oh, well intercepted.
Orada heyecanlandık.
He did well to win the ball back.
Bir anlık hatayı değerlendiremedik rakibin.
He's read that one absolutely perfectly.
El Bilal Traore. Alex.
Good defending there.
Alex. Alex de çok yoruldu ama El Bilal faulleri maçın hakemi inanılmaz. İnanılmaz bir skandala imza attı maçın hakemi. Bıraksa gol.
Oh, well intercepted.
İnanılmaz güç bir pozisyon. Hakem senin hakemliğini bitirirler.
Nicely played.
Sen nasıl bir hakemsin?
Good distribution.
Seni hakem yapanın, sana o düdüğü verenin. Anladın sen. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz ama bu maçın hakkı beraberlik değildi. Bu maçın hakkı beraberlik değildi. Yapacak bir şey yok. Daha da bitirmiyor. 90+3 verdi, bitirmiyor bak. Bitirsene oğlum.
The full-time whistle sounds.
Şükür.
The 90 minutes are up.
Şükür.
That's all for today.
Orada neyin faulü var? İnanılır gibi değil. Hakem maçı katletti. <laughs> Videonun başlığı bu. Hakem maçı katletti. Katletti. Vallahi başlığa bunu yazacağım. Yayınlarken videonun başlığa bunu yazacağım. Şu reklamlarda olmazsa var ya. Şu reklamlarda şöyle bir transferlere bir bakalım isterseniz. Kim var kim yok. Bizim 300 küsür paramız var. Bir hafta yapacağımız yok da. Yıldız oyuncu diyor. 2700 olmaz, imkanı yok. Neyse biz şu paramızı biraz daha biriktirelim de. Öyle şeyler yaparız. Paramızı biriktirmemiz lazım. Yoksa ikine bir alt yapamayacağız. Biz bu ligden çıkarız. Sıkıntı yok. Sizlerden bol bol like bekliyorum arkadaşlar bu serinin devamı için. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.